Evet sevgili av severler, doğa severler, bir çulluk avında Doğada Özgürsün programı yine sizlerle birlikte. Güzel bir çarşamba günü, sis var biraz, bayağı bekledik. Şu an saat 11 civarları. <laughs> Yani normalde 9-9.30 gibi girmeyi planlıyorduk. Bekledik ama sisin kalkacağı da yok gibi. Ama görüş açısı var. Avlanacağız, bakacağız. Biliyorsunuz cumartesi pazar pandemiden dolayı sokağa çıkma yasağı var. Bu yüzden pek ava gidemiyoruz.
Bu sene öyle oldu.
Bu sene avcılığımız zayıf geçiyor.
Bir çarşamba günleri kaldık.
Evet, yapacak bir şey yok. Yani sağlık olsun.
Hayırlısı yani.
Sağlıklı kalalım. Her zaman avlar yaparız inşallah. İnşallah görseli güzel bir av çekeriz. Sizlere de bunları izlettirebiliriz. Şimdilik ben rast gelsin diyorum. Erdal abi.
Bugün şimdilik rastgele bakalım.
Rastgele. Mehmet kardeşim de bugün bizde. Beraber avlanacağız.
Evet Mehmet kardeşim.
İnşallah onunla da güzel bir avcılık olur. Hepinize şimdilik rast gelsin diyoruz.
Şimdilik rastgele herkese.
Letgo bize bakıyor ha. Hadi Letgo.
Aferin dedi. Doldur onu kızım.
Onun dibinde uyuyor. Ender ben.
Kaptırayım mı?
Bekle Ferma.
Kaptırayım mı? Kap dedi. Kuş terse döndü. Yani.
Abi Turgal abiyle tam karşı karşıya geldik ama.
Getir dedi. Aynen. Kuş, zaten kuş aranıza girdi, ben tüfek kaldırmadım. Tebrikler. Dedi buradayım kızım. Aferin, getir. Getir buradayım. Dur. Gel ver bakalım. Kaptırayım mı? Kap dedi. Az önce Barbie'nin muhteşem bir ferması. Onu çekemedik. Çift kalktı kuş. İkisini de vurmak nasip oldu.
Ondan sonra
80 metre Mehmet'in Letgo'ya geldik.
Mehmet'in Letgo çok güzel bir kuş sıkıştırdı o da. Barbie sağdan, Didi soldan. Tam bir şeytan üçgeni. Kuşu araya aldılar. Letgo'nun kuşuydu. Ama çok güzel kalktı.
Vuramadık.
Vuramadık yani. Gerçekten vurulacak kuştu, vuramadık.
Vuramadık. Ya kısmet.
Olsun, her zaman vuracak diye bir şey yok.
Vuramadık.
Kuşu vuramadık.
Devam ettik.
Devam ettik.
Kaç? 80 mi?
Bir 80-100 metreye geldik.
90 metre.
Didi derenin kenarında çok güzel sıkıştırmış. Burnunun ucundan kalktı. Erdal abiyle Mehmet attı buna. Çünkü kuş terse kalktı. Tam ikisinin arasına. Ben tüfek kaldıramadım ya da kaldırdıysam da indirdim. Atmak olmazdı oradan. Tehlikeli olurdu. O yüzden onlar attı, vurdular.
Evet.
Güzel avcılık oluyor. Keyifli geçiyor. Bakalım. Erdal abi.
Vallahi Ender sabahtan beri bir 13-14 olmuştur kuş uçuralı.
Olmuştur. Olmuştur.
Kuşlar sabah yine hareketliydi.
Evet.
Öğlen durmaya başladı. İşte son şurada birkaç saattir kuşlara tutmaya başladık. Köpekler de güzel
Köpekler güzel çalışıyor.
güzel güzel çalıştı.
Yani şöyle söyleyeyim.
Yani
Bize çullukçu bu işin duayen arkadaşlarımız var. Bize kızmasınlar. İyi bir lodos var.
evet, kuvvetli lodos.
Yani şu şekilde söyleyeyim. Ya bu lodosta avcılık eziyet. Hem köpek için eziyet hem de yani avcı için eziyet. Ama pandemi var. Daha önce de bahsettik bundan. Pandemi var, çıkamıyoruz. Kilitlendik, eve kaldık. Bir çarşamba günü çıktık. Yani kendimizi zorluyoruz. Niye? İşte bu güzellikleri yaşayalım diye.
Tam gün yapalım diye.
Sezonu en azından hani iyice ölü geçirmeyelim diye.
Evet.
Güzeldi, güzel avcılık oldu. Köpeklerin maşallah var. Lodos'ta çalışmaları da.
Evet, bugün çok güzel çalıştılar.
Ha, çalıştılar köpekler.
Yani evet, güzel
Yani çekemediğimiz de yani çok ters. Yani meralarda biraz bloke yukarıdan aşağı.
sıklık biraz daha sık.
Sıklık var. İniyorsun çıkamıyorsun, köpek çağırıyor. Her zaman da kamerayı açamadık veya açtıysak da pozisyonları yakalayamadık. Olsun.
Az güzel kuş yine güzel avcılığımızı yap.
Aynen. Güzel. Eğlenceli bir avcılık oluyor.
Yani güzel tabii. Tabii.
Hepimize rast gelsin.
Herkesin, hepimize rast gelsin arkadaşlar.
Kaptırayım mı? Kap dedi.
Aferin Letgo. Bravo. Bravo. İlkinde yoksa atıyordum. Olsun, çok güzel. Tebrik ediyorum sizi.
Bravo Ender. Tebrikler.
Güzeldi.
Güzel, getir. Ver bana. Aferin. Bırak. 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 Aferin sana. Aferin. Evet. Güzel bir kuş.
Maşallah.
Aferin Letgo. Bravo.
Letgo'nun güzel bir fermasıydı. Bir 80-85 80 metre miydi?
Öyle bir şey.
Çaldı. 80 metrede çaldı. Geldik. Tam şurada kuşa çok güzel durmuş. Barbie de geldi, patrona yaptı. Kuşu da güzel kaldırdık. Vurmak da nasip oldu.
Aynen. Aynen.
Mehmet, tebrik ederim seni.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Bu kuşu size bırakmazdım. İlk iğne. Bak ha.
Yine patlamadı deme.
Çıt çıt yaptı. Tüfekte bir arıza var arkadaşlar. Bugün çıktı arızada. İlk göz patlatmıyor.
Tabii hep öyle oluyor zaten.
Aynen.
Az önceki çift kuşa da öyle oldu. Bir gözü patlamadı.
Tamam, şöyle yapalım o zaman usta. Tutuyoruz usta.
Tamam.
Evet. Gördüğün gibi. Ezmiş mi?
Ezmiş.
Var mı patlama?
Yok.
Aferin Letgo. Aferin dedi.
Evet abi. Nereden kalktı kuş? Tamam, aldı aldı. Aferin. Buradayım kızım. Burada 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 burada, çabuk. Gel. Bırak. Aferin benim kızım.
Ya siz.
Aferin. Evet abi. Yine güzel bir kuş.
Evet, çok güzel bir ferma.
Bu sefer teke aldım tüfeği.
Kuşu da yerde gördün.
Gördüm. Çok güzel yer. Biraz daha çekecektim, köpek daldı. Didi acele etti.
Evet olsun. Çok güzel bir kuş.
Evet.
Çok güzel bir fermaydı.
Acele etmeyin abi, çok girmeyin.
Hadi. Kuş önünde diyorum şimdi.
Gitti mi? Çekemedik. Havada çok sıcak be. Git ileriye. Çok şey. Bravo.
Hayırlı avlar diliyorum. Güzel bir çarşamba. Lodos. Hava çok sıcak. Ama buna rağmen avlanıyoruz.
Geldin mi? Gel gel biraz gel, bekle. Gel sen. Bekledi. Gidiyor.
Senin yerin buraya gir. O da senin peşine girecek. Hayatım. O da böyle yan gelir. Abi ben oraya açacak kapısına. O da gelmez oraya sen. Biz buraya girelim. Gel Bülent. Gel gel gel.
Evet sevgili Yaban TV izleyenleri. Doğada Özgürsün bir çulluk avını burada da sona erdirdi. Güzel bir avcılık oldu. Sabah sis vardı. Çok geç girdik. 11-11.30 gibiydi. Öğlene doğru diyelim girdik. Sis geç kalktı. Kuşlar sabah birkaç kuş bulduk.
Huyluydu. Onlar bulduğumuz kuşları zaten yaklaştırmadı bile.
Yaklaştırmadı.
Yani köpeklerin fermasına bile şey yapamadık.
Köpeğin önünden birkaç tanesini gördük. Fermasına yetişemeden kalktı. Neyse dönüş yoluna bir 3 kilometre falan boş gezdik.
3 kilometre boş gel.
Gezdik sonra uzatmayalım dedik pek. Hani zorlamanın da pek alemi yok. Dönüş yoluna. Dönüş yolundan sonra sis kalktı. Sis kalktı.
Güzel bir dere yatağına girdik.
Dere yatağına girdik.
Kuşu da
Dere yatağından kuşları bulduk.
topluymuş kuşlar.
Evet, çift çift kalkanlar var. Büyük bir ihtimal kuş toplanıyor artık.
Artık tabii.
Eş tutmaya başladı. Bundan sonra da pek herhalde avlanma.
Artık son avlarımız olur. Yani artık daha bundan sonra da şey yapmayız.
Aynen son avımız. Aynen sezon kapanıyor zaten. Bir 10 gün 15 gün kaldı herhalde. Bugün ilk defa 3 tane fermadan çift kuş kalktı. Bu da demek oluyor ki artık avı bırakmamız gerekiyor.
Evet, kuşlar eş tutmuş.
Eş tutuyor.
Ki bunları bu şekilde vurmayalım.
Devam ettirebilirim ama.
Devam. Yani sürdürülebilir bir avcılık için hepimizin, avcı arkadaşlarımızın da artık bu şeyden sonra kuşlar çünkü eş tutmuş.
Aynen.
Eş tuttuktan sonra bırakalım.
Yumurta çıkabilir.
Yani bırakalım.
Yani yumurta çıkabilir.
Yumurta da çıkartabilir.
Aynen.
Artık bırakalım. Dönsün kuşlar da ki seneye tekrar bu meralarda bu kuşları görelim.
Aynen.
Öbür türlü yani gelirsin, boş gelirsin, boş gidersin.
40 gün 40 gün 40 gün taban eti, bir gün av eti demişler.
Yine evet, bir gün evet dönmeyelim.
Ona dönmeyelim yani.
Her geldiğimizde 3 kuş, 5 kuş uçuralım.
Aynen.
Çünkü köpek bakıyoruz. Hepimiz köpek getiriyoruz. Köpeklerimizin fermasında kuş görmek istiyoruz.
Aynen.
Onun için de artık hep sezonu da tadında bırakalım.
Bırakın.
Bugün Ender kardeşimle, Mehmet kardeşimle güzel bir avcılık yaptık. 15-16 kuş uçurduk. 6 tane kuş vurduk. Vurduk, kaçırdık.
Çok kaçırdık.
Tabii ki yani
Kaçırdık. Bazı pozisyonlar zor yerlerde olduğu için kamerada açamadık. Ama genelde güzeldi. Köpekler de çok iyi çalıştı her zamanki gibi.
köpekler lodos olmasına rağmen güzel çalıştı.
Evet yani havanın sisli ve kapalı
Yani uyumlu çalıştı. Köpekler en azından uyumlu çalıştı.
olduğuna bakmayın. Gerçekten iyi bir lodos vardı.
Çok yani şuraya bak, ter.
Evet, terledik.
Çok terledik.
Yok, devam ediyor çekime. Ben onu eklerim. Devam ediyor şu andır.
Evet. Hepinize rast gelsin diyoruz. Kazasız belasız. İnşallah sağlıklı günler diliyoruz. Kendinize iyi bakın.
İnşallah önümüzdeki sezonda, bu sezon güzel kuş oldu.
Avcılık kapalı oldu.
Avcılık pandemiden dolayı hafta sonları avcılık olmadı.
Evet.
Sadece çarşamba günleri avcılık oldu. Biz de ne yapalım? Çarşamba günlerine denk getirebildik.
Denk getirebildik. İşleri astık biraz. Bu sezon böyle bir sezon oldu.
İnşallah önümüzdeki sezon pandemiden kurtulmuş oluruz.
Olsun. İnşallah.
Milletimiz de bu pandemiden kurtarmış olur. Bu sıkıntılı günler de geçmiş olur.
İnşallah.
Sezon hafta sonları da açık olur. Herkese rast gelsin diyelim. Kalın sağlıcakla.
Sağlıklı kalın.
Ekmek bu tarafta.
Sevgili yaban dostları, biz avcı arkadaşlar işte Bülent kardeşimle Erzurum'da keklik avına gitmiştik. Orada bir tavşanımız vardı. Bunu buzdolabında sakladık. Bugüne nasipmiş. Erdal Gül kardeşim, Mehmet kardeşim, Hanefi abim, Ender kardeşim gelmişler. Bir araya geldik bir hafta sonu. Böyle geldik, bir dedik ki bu tavşanı yapalım, hep beraber yiyelim. Kuzinemizi de göster Ender'cim. Kuzine de çek. Bunu güzel fırında pişirdik. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Sizler de hakkınızı helal edin.
Vurması senden oldu Bülent abiyle. Yapması da bizim Mehmet kardeşimden.
Yapması Mehmet kardeşimden oldu.
Şimdi tadacağız Mehmet abi.
Yemesi de bizden olacak.
Yemesi de bizden olacak.
Aynen.
Biri vuracak, biri yapacak, biz de yiyeceğiz. <laughs>
Aynen öyle olacak yani.
Abi şöyle sırayla başlayın.